Herkese merhaba, kripto dünyasının nabzını tuttuğumuz kanalıma hoş geldiniz. Unutmayın, bu videoda yer alan bilgiler kişisel analizlerime dayanmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kripto paralar yüksek risk içerir, bu yüzden kendi araştırmanızı yapmanız çok önemli. Şimdi gelelim herkesin aklındaki o büyük soruya. Bitcoin iki bin yirmi beşte yeni rekorlar mı kıracak, yoksa büyük bir düzeltme dalgasıyla mı karşılaşacağız? Bu sorunun cevabı, özellikle iki bin yirmi dörtte gerçekleşen halving olayında gizli. Tarihsel olarak baktığımızda, her halving sonrası Bitcoin fiyatında ciddi bir artış yaşandığını görüyoruz. Halving, madencilere verilen ödülün yarıya düşmesi demek, bu da piyasaya sürülen yeni Bitcoin miktarını azaltarak arzı kısıtlıyor. Talep aynı kaldığında veya arttığında azalan arz doğal olarak fiyatları yukarı çeker. iki bin yirmi dört halvingi sonrası da benzer bir döngü beklemek oldukça mantıklı. İlk aylarda piyasa genellikle bir bekleme ve birikim sürecine girer. Asıl büyük hareketin halvingden yaklaşık on iki ila on sekiz ay sonra, yani iki bin yirmi beşin ortalarına doğru başlaması bekleniyor. Kurumsal yatırımcıların artan ilgisi, E T F onayları ve teknolojinin daha geniş kitleler tarafından benimsenmesi gibi faktörler bu yükseliş potansiyelini daha da güçlendiriyor. Bitcoin'in dijital altın olarak konumlanması, ekonomik belirsizlik dönemlerinde güvenli bir liman arayan yatırımcıları da kendine çekiyor. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Her büyük yükselişin ardından bir düzeltme gelir. Bu, piyasanın sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için gereklidir. Aşırı iyimserlik ve açgözlülük fiyatları sürdürülemez seviyelere taşıdığında kar satışları ve panik havası kaçınılmaz olur. Özellikle global ekonomideki olası durgunluk, artan regülasyon baskıları veya beklenmedik jeopolitik gelişmeler kripto piyasasında sert düşüşleri tetikleyebilir. iki bin yirmi beşte yeni bir zirve görmemiz ne kadar olasıysa o zirvenin ardından yüzde otuz kırklık bir düzeltme yaşamamız da o kadar olası. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Panik yapmak yerine stratejik düşünmek en doğrusu. Unutmayın ki bu piyasada sabır en büyük erdemdir. Kendi risk toleransınıza uygun bir yatırım planı oluşturmak ve duygusal kararlardan kaçınmak hayati önem taşıyor. Kademeli alım ve satım stratejileri bu dalgalı piyasada riskinizi yönetmenize yardımcı olabilir. iki bin yirmi beş hem büyük fırsatlar hem de ciddi riskler barındıran bir yıl olacak gibi görünüyor. Önemli olan hazırlıklı olmak ve piyasayı yakından takip etmek. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Analizlerimi faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Herkese merhaba, kripto para dünyasının nabzını tuttuğumuz kanalımıza hoş geldiniz. Unutmayın, bu videoda paylaştığım bilgiler, analizler ve kişisel görüşlerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.
Herkes kendi araştırmasını yapmalı ve kendi kararlarını vermelidir. Peki, gelelim o meşhur soruya. Bitcoin iki bin yirmi beşte yeni rekorlar kıracak mı yoksa büyük bir düzeltme mi kapıda? Kripto para piyasasının gözü kulağı bu sorunun cevabında. Özellikle iki bin yirmi dörtteki halving olayından sonra beklentiler tavan yapmış durumda. Tarihsel verilere baktığımızda her halving sonrası Bitcoin'in önemli bir boğa koşusu yaşadığını görüyoruz. Bu döngü yeniden tekerrür eder mi? İşte milyon dolarlık soru bu. Bazı analistler artan kurumsal ilgi, spot Bitcoin E T F'lerinin kabulü ve küresel çapta benimsenmenin artmasıyla birlikte Bitcoin'in iki bin yirmi beşte yüz elli bin hatta iki yüz bin dolar seviyelerini görebileceğini öngörüyor. Bu iyimser senaryo, arzın azaldığı ve talebin arttığı basit bir ekonomik prensibe dayanıyor. Halving'le yeni Bitcoin arzı yarıya düşüyor, E T F'ler gibi yeni yatırım araçları ise talebi artırıyor. Bu da doğal olarak fiyat üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşturabilir. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Unutmamalıyız ki kripto para piyasası oldukça volatil. Küresel ekonomide yaşanacak olası bir durgunluk, regülasyon baskıları veya beklenmedik jeopolitik gelişmeler gibi faktörler bu yükseliş trendini baltalayabilir. Ayı piyasası savunucuları, geçmişteki büyük yükselişlerin ardından sert düzeltmeler geldiğini hatırlatıyor ve yatırımcıları aşırı coşkuya kapılmamaları konusunda uyarıyor. Belki de bir süre yatay bir seyir izleyebilir veya ciddi bir geri çekilme yaşayabiliriz. Peki, biz yatırımcılar ne yapmalıyız? Panik yapmadan, sakin kalmak en önemlisi. Kendi stratejinizi belirleyin. Uzun vadeli mi düşünüyorsunuz yoksa kısa vadeli al-sat mı yapıyorsunuz? Risk iştahınız ne kadar? Tüm bu soruların cevabını netleştirmelisiniz. Portföyünüzü çeşitlendirmek, yani tüm yumurtaları aynı sepete koymamak, her zaman akıllıca bir stratejidir. Bitcoin'e inanıyorsanız, belki de düzenli alımlar yaparak maliyetinizi ortalamak, D C A, sizin için en doğru yol olabilir. Sonuç olarak iki bin yirmi beş yılı Bitcoin için tarihi bir yıl olabilir. İster rekorlar kırılsın isterse düzeltme gelsin, kesin olan bir şey var ki o da bizi heyecan dolu bir sürecin beklediği. Piyasanın dinamiklerini, küresel haberleri ve teknik analizleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bu analizleri ve daha fazlasını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda siz de iki bin yirmi beş Bitcoin tahminlerinizi paylaşın, hep birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.